Değerli izleyicilerimiz, PaTV Ekonomi Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben Merve Tutan. Bugün ülkemizde ve dünyada öne çıkan ekonomi haberleriyle karşınızda olacağız. Afrika ticarette yüzünü A B D'den Çin'e dönüyor. Trump'ın tarifeleri sonrasında Afrika ticarette Çin'e yöneliyor. A B D'den gelen siparişler azalırken kıtanın Çin'le ticareti yıllık bazda yüzde yirmi beş artışla yüz yirmi iki milyar dolara ulaştı. bir buçuk milyar nüfuslu kıtaya yapılan ihracatta bu yıl diğer büyük pazarlardan çok daha hızlı büyüme sağlandı. İhracat iki bin yirmi beşin bu döneminde iki bin yirminin tamamındaki satışları aştı. Afrika'da Çin ürünlerinin en büyük alıcıları Nijerya, Güney Afrika ve Mısır oldu. İlk yedi ayda Afrika'ya yapılan inşaat makineleri ihracatı yıllık bazda yüzde altmış üç artarak en hızlı büyüyen kalemler arasında yer aldı. Binek otomobil sevkiyatları bir önceki yıla göre iki katından fazla artarken bazı çelik ürünlerinde de yüksek çift haneli büyüme kaydedildi. Trump'a karşı bir hamle olarak Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Haziran ayında Çin'le diplomatik ilişkisi olan tüm Afrika ülkelerinden yapılan ithalatlarda vergilerin kaldırıldığını açıkladı. Aynı ay Pekin yönetimi Etiyopya, Kongo, Gambiya ve Malavi'den tarım ürünlerinin ithalatına izin vererek Çin pazarına erişim hakkı olan Afrika ülkelerinin sayısını da on dokuza çıkardı.